Ben sadaka veriyorum ama en faziletlisini vermek istiyorum. Ama sağlıklıyken, parayı her türlü harcama imkanım varken veriyorsan o çok faziletlidir. Muhteremler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün bir adam geliyor ve diyor ki: Ya Resulallah, hangi sadaka daha üstündür? İzah eder misiniz? Ben sadaka veriyorum ama en faziletlisini vermek istiyorum. Ne buyurursunuz? Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki: sadaka verdiğin zaman bir, sağlıklıyken sadaka ver. Hasta olduğun zaman, gönlünün kırık olduğu zaman zaten veresin gelir. Duyguların artık yoğunlaşmıştır. Ölüm yoluna koyulduğunu hissedersin. Ama sağlıklıyken, parayı her türlü harcama imkanın varken veriyorsan o çok faziletlidir. Başka? Üzerinde cimrilik var. Hiçbir şey veresin gelmiyor. Buna rağmen zorlayarak verdiğin sadaka en üstün sadakadır. Fakirlikten korktuğun anda, fakirlikten endişe ettiğin anda verdiğin sadaka en önemli sadakadır. En faziletli sadakadır. Yani ne demek? Sıkıntılarım var, ödemelerim var. Ama bir tarafta da çok gariban birisi var. Ben buna verirsem kendim sıkıntı yaşayacağım. Şu an işim yok, gücüm yok, İşler kötü efendim, ekonomik darlıktayım dediğin zaman verilen sadaka en faziletlidir. Tam da bizim vermediğimiz zamanları anlatıyor değil mi Resulullah? Bir de zengin olma ümidinin olduğu zamanlarda vermendir. Yani para biriktiriyorsun, ev alacaksın, araba alacaksın, imkan sahibi olacaksın. Böyle bir hedefin var. Hedefi olmayan bir adam biraz daha kolay verir. Ama hedefi var, ödemeleri var efendim, araba alacak, ev alacak, iş yeri alacak, şudur budur. Böyle bir durumda verdiği sadaka en faziletli sadakadır. En üstün sadakadır. Yani özetleyecek olursak muhteremler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şunu ifade etmiş oluyor. En faziletli sadaka, en faziletli ibadet, sizin en zorlanarak verdiğiniz sadaka, en fazla zorlanarak yaptığınız ibadettir. Yani bir ibadette ne kadar fazla sıkıntı varsa, ne kadar fazla meşakkat varsa kazancı o kadar oluyor. Allah-u Teala yaptığımız ibadetlerde zorlanmamızdan dolayı bize ekstra olarak ücret veriyor. Efendimiz Aleyhisselam devamında çok önemli bir şey daha buyuruyor. Ey adam, sadakayı sakın ihmal etme. Can boğaza geldiği zaman şöyle dersin: benim şu malım falanca oğlumun olsun, falanca malım şunun olsun diyeceğin zaman, geldiği zaman zaten sen desen de o iş olacak. Sen Dünyadan gidiyorsun, artık o iş bitmiş. O zaman gelmeden sağlıklıyken, imkanın varken nefsini ez, sadakanı ver. En üstün sadaka odur buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ölmek üzere olan, ölmeden önce olan kişilerin veya öldükten sonraki kişilere Allahu Teala Kur'an'da anlatırken şöyle yalvardıklarını anlatıyor. Ey Rabbimiz, yakın bir zamanda beni dünyaya gönderir misin ya Rabbi? Sadaka verip salih adam olayım diye. O zaman gelecek, o zamandan önce sadaka bol bol verelim muhteremler. Evimizde bir zarfımız olsun. Her gün mutlaka oraya bir şey koyalım. Sonra biriktiği zaman bir fakire, bir garibana verelim. Hayatımızın her alanına tesiri olan bir şeydir sadaka vermek. Allah-u Teala hepimizin nefsimizin cibriliğinden kurtarsın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.